Helal vallahi.
Benim kimsenin tasmasını falan çektiğim yok. Üç kuruşluk egonuza çarpışıp da eğitim hayatımla oynayamam.
Oğul. Ben bu kızı sevdim. Bu biraz akıllı gibi.
Nadir akıllı cümleler duyuyorsundur ya. Ondandır.
Yalnız davul bile dengi dengine demişler. Bu eşleşme çok dengesiz oldu. Hayır yani. Bazılarımızın gelir düzeyi yüksek, bazılarımızınki alçak.
Evet hocam. Bazılarımızın şeref düzeyi yüksek, bazılarımızınkisi alçak. Çok dengesiz oldu yani.
Bu arada ben Sevda. Ama sen bana kısaca daha okulun ilk gününden bir kilo makyajla gelip erkekleri etkilemeye çalışan tiki canlara gıcık olan Kara Sevda diyebilirsin.
Zaman kralım kralım oğlum. Kötülükler kralıyım ben.
Krallar da devrilir aslan.
Denenmişi denemek yok hiç olmadı kitabım.
Aslanla boğa oturmuş kafaları çekiyorlar. Bir saatten sonra aslan demiş ki, kardeş kusura bakma, benim eve gitmem lazım, yengem bekliyor. Demiş ki nasıl ya, ormanlar kralısın, karıdan mı korkuyorsun? Oğlum akıllı ol lan demiş. Bizi evde inek beklemiyor, aslan bekliyor.
Ne haber köylü kızı? Beğendin mi çiçekleri?
O çiçeklerle beni kandıramazsın canım.
Sana değil canım, sevgilime.
Yani bence yediklerine biraz dikkat et. Hayır yani şimdi kilo alsan kaldırmaz. Boyun da kısa ya.
Ha yok, ben gencim ya, bünye yakıyor.
Canım şimdilik gençsin. Sonra yakmamaya başlar. Hayır vücudun da kilo almaya müsait zaten. Sonra bir bakmışsın hop bütün yediklerin kalçanda.
Tatlışkom. Beynimin kalçamda olmasına daha iyidir.
Biliyor musun? Halitcan benimle birlikteyken seni hiç aramıyor.
Oğlunuz da benimleyken sizi hiç aramıyor. Erkek milleti işte. <laughs> Hoşçakalın.
Biraz akıllı gibi.
Nadir akıllı cümleler duyuyorsundur ya. Ondandır kardeşim.
Arkadaşı ben alacaktım yalnız. Kendini bir güzel benzetecektim de.
Sen git kendini benzet Berk.
Hayatında hiçbir zaman evet ben bunu istiyordum ve başardım diyemeyeceksin. Çünkü ailen senin için çoktan her şeyi hazırlamış. Evet bence sıkıcı, hatta birazcık da acıklı.
Ne oluyor lan? Ha?
Aranızda birinin aklının çalışıyor olması ne güzel. Biriniz mesela sınırı geçince öbürü hop hemen tasmasını çekiveriyor. Helal vallahi size.
Benim kimsenin tasmasını falan çektiğim yok. Üç kuruşluk egonuza çarpışıp da eğitim hayatımla oynayamam.
Zavallıların yaşadığı yere bak.
Sensiz zavallı, terbiyesiz. Lafını bil.
Umarım bozulmam.
Tatlar sıcakta bozuluyor ya, o anlamda.
Şu sıralarda herkes bir havalarda nasıl? Uçak biletleri bedava herhalde.
Ne dersem ayıp olur mu? Yani kalbin kırılır mı?
Biraz kırılır tabii.
Öyle mi? O zaman sen anla.
Gülben, bak sen hiç bu kadar yükseğe çıkma. İstersen benim.
Ha ben hep yükseklerdeydim de sen görmedin.
Ne demek istedim şimdi?
Aşk ayağımı yerden kesmişti çoktan, zaten uçuyordum dedim.
Ben istediğim yerde, istediğim şekilde, istediğim şeyi söylerim.
Yürü! Yürü! Yürü, yürü, yürü lan enayi, yürü!
Giden gitmiştir. Gittiği gün bitmiştir. Ben gideni değil, giden beni kaybetmiştir.